Öncelikle bizi kırmayıp davetimizi kabul ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Turizmde Genç Kariyer paneline hoş geldiniz. Ben Genç Turizmciler Derneği Akdeniz Üniversitesi temsilcisi Tayfun Kaya. Şu anda Akdeniz Üniversitesi Turizm İşletmeciliği ve Otelcilik Yüksekokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. Değerli misafirler, hepimizin bildiği gibi ülkemiz başta kültürel değerler olmak üzere bulunduğu konum ve sahip olduğu bazı değerler açısından dünyadaki ender ülkelerden biri olma özelliğine sahiptir. Sevgili misafirler, ülkemiz, ülkemiz ve bizim için çok büyük bir önem arz eden turizmin devamlılığının sağlanması için eğitimli ve genç turizmcilere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ve konferansımızın birinci oturumunu yönetmesi için sözü P O İ T Başkanı Sayın Volkan Şimşek'e bırakıyorum.
Fazlasını kazanma şansını sağlamak için ne yaparsınız? Dersiniz ki gel, çalış, ben senin bu işi yapabileceğinden eminim. Bu işi yapabiliten de var, ondan da eminim. Ama fazlasını yaparsan fazlasını kazan. Doğru mu? Bu junior staff, işte bulaşıkçı, meydancı, maid gibi kadrolar için böyle hani sen gel çalış maaşını da sen kendin belirle değil. Vasıfsız adama değil, bu ancak vasıflı bir adama uygulanabilecek bir uygulamadır. Bunun için de ilk önce siz kendi rüştünüzü kabul ettirirsiniz, belli bir noktaya gelirsiniz. Çok iyi durumlardasınızdır. Artık başarılarınız belli bir seviyeye çıkar. Der ki bir yatırımcı, ben sana karışmayacağım arkadaş. Gel sen bu işin başına geç, maaşını da kendin belirle. Doğru mu? Böyle uygulamalar var. İşini iyi yapamayan, oteli iyi yönetemeyen, sürekli zarar etmiş uygulamalarda mal sahibi bir yerden sonra işten bıkıyor. Diyor ki biz bu işi çeviremiyoruz kardeşim. Buraya doğru düzgün bir profesyonel gelsin. Bu işin ucundan alsın, tutsun. O zaman diyor ki gel kardeşim, işin başına geç. Ben sana şu kadar maaş vereceğim, başarının da bu kadar kısmını vereceğim dediği anda zaten sen maaşının ondan sonraki bölümünü kendin hazırlıyorsun, kendin hesaplıyorsun. Ne kadar kazanırsam o kadar kazanacağım diye daha fazla çalışıyorsun. Bu o uygulamanın bir geçiş süreci, doğru mu? Bir kısmı olabilir. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Bugün genç kariyer sizlerle ilgili, sizin geleceğinizle ilgili birkaç anekdot anlatmak istiyorum sizlere. Neler var gelecekte sizleri bekleyen? Doğru bir sektörde misiniz? Doğru işi mi yapıyorsunuz? Acaba biz işte burada okuyoruz ama gelecekte neler olacak? Bizi ne gibi bir gelecek bekliyor? Sorularını biraz olsun sizlerden uzaklaştırmak için, geleceği biraz sizlere anlatmak için buraya çağırdılar. Biz dedik ki tamam girelim, bizim için çünkü çok önemli bir potansiyel. Akdeniz Üniversitesi, özellikle bu okumakta olduğunuz bölüm, Türkiye'nin bu konuda öğrenci yetiştiren en önemli ve en ciddi müessesesidir. Akdeniz Üniversitesi'nin de en başarılı bölümüdür turizm. Yanlışsam öğretmenler şey burada Tam Bey söyleyecektir. Yani e, Yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır, hayır, kesinlikle. Çok doğru bir şey söylediniz.
Ha, öğretmen mi yanlış oldu bilmiyorum.
Bence öğrenciye sorsanız daha iyi olur.
İşte zaten interaktif bir ortamdayız. Burada hani birisi konuşacak, biz de öyle dinleyeceğiz diye bir şey yok. Bir şey söylemek istediği zaman hemen girin ki bir fikir alışverişi olsun, bir interaktif bir ortam olsun burada. Oturup konuları tartışalım. Çok şanslı bir konumdasınız. Ben bunu daha önceki birkaç toplantıda da dile getirdim. Eğer turizm sektöründe gerçekten kariyer yapmayı düşünüyorsanız, ileriye de bakıyorsanız bir, turizmin kalbindeki üniversitede okuyorsunuz. İki, uluslararası değişim programları e, nezdinde, özellikle Erasmus projesi dahilinde Türkiye'nin en kredibilitesi yüksek olan üniversitesi burası. Her yıl Erasmus programıyla kaç kişi yurt dışına gidiyor? Sadece e, şey için değil, staj için değil, gidip değişim programı içerisinde okul e, eğitimini sürdürmek için ciddi sayılarla Akdeniz Üniversitesi öbür üniversitelerden çok adım adım ileride. Aynı şekilde bin üç yüz kişi okuyor bu okulda ve her sene altı yüz kişi için vize başvurusu yapılıyor ve onun için ben üniversiteden sayıları geliyor bize.
Tabii altı yüz kişiye her yıl beş yüz altı yüz kişiye harçsız pasaport yazısı imzalıyorum ben. Yani ben ve yönetici arkadaşlarım altı yüz kişiye. Yani altı yüz kişi yurt dışı hareket halinde. Nasıl yorumlarsanız yorumlayın.
Yani bu değişim programları dahilinde olur, yurt dışında yapılacak olan stajlar olur. Bu açıdan da üniversite hem öğrencileriyle hem de yönetimiyle ciddi aktif e, konumda çalışıyor ve buradaki öğrencileri geleceğe hazırlamak için ciddi bir faaliyet var. Bu açıdan da kendinizi bu sektöre hazırlık aşamasında öbür üniversitelere ve öbür gençlere göre cidden şanslı hissetmelisiniz. Artı sektöre çok yakınsınız. Burada geçirdiğiniz dört sene içerisinde her dönemde okurken de otellerde, oteller içerisinde ne oluyor veya otelci olmayacağım da ben acentacı olacağım, acentalarda ne oluyor sorusuna cevap aradığınızda hepsi ayağınızın altında, hepsi Antalya bölgesinde. Türkiye'nin kalbi, turizm konusundaki kalbi bu şehirde atıyor ve siz de bu şehirden sektöre e, gelecek için e, bir çalışma içerisindesiniz. Bizi korkutan, beni bazen karamsarlığa götüren bir tek konu var. O da e, turizm kökenli üniversite mezunlarının gelecek için turizmi değil de başka sektörleri öngörmeleri ve merkez e, üniversite mezunlarının sektörden uzaklaşmaları. Bunu da engellemek için dedik ki biz buradayız. Sektörle ilgili soru işareti olan insanlar varsa arkadaşlarımız her zaman kontağa geçebilirler. Biz size destek aşamasında ne yapabileceksek onları da yapmaya hazırız.
Önemli olan gelecekle ilgili planlarınızı yaparken sizin tünelin sonundaki ışığı görmenizi sağlamak. Turizm sektörü Türkiye'nin daha yıldızı yeni parlamakta olan sektör. Turizm sektörü bin dokuz yüz seksen altı yılında Özal döneminde bir faaliyete başladı ve iki bin altı iki bin yedi yıllarına geldiğimiz zaman yirmi milyar dolar seviyesinde gelir elde ettiğimiz çok ciddi ve herkesin şu anda üzerinde titrediği bir sektör haline geldi. Ben geçen hafta içerisinde EMITT Fuarı'nda İstanbul'daydım. İnanamazsınız, EMITT Fuarı'nda adını bile duymadığınız nahiyeler, belediyeler, beldeler turizm pastasından pay almak için fuar standları açmışlar. Karadeniz'in köyleri, Trakya'nın me- mecraları, bu insanlar turizmde ekmek var, turizmden ciddi paralar kazanılıyor. Bu yüzden bizim de bir faaliyette bulunmamız gerekiyor diye bu konularda çalışmalara başlamışlar. Anadolu'nun birçok şehrinde ciddi otel yatırımları var. Van'da Van Gölü'nün başında Merit Otel açmış, mal sahibi geldi konuştu, Volkan Bey nasıl beraber çalışabiliriz diye. Bu insanlar Türkiye'ye yayılıyor. Türkiye bundan on sene önce otel yoktu. Siz e, bunları belki yaşamadınız ama otelciye kız vermezler diye. Doğru mu? Ben otelciyim dediği zaman hadi lan diyorlardı yani. Ciddi söylüyorum. Hiç şansı yok. Otelci hadi lan diyor. Hiç, ya ben otelciyim, otel müdürüyüm. Hadi lan falan. Öyle bir şey yok. Türkiye'de artık otelcilik sektörü, turizm dünya çapında ciddi bir noktaya geldi. Ben üniversiteyi Almanya'da okudum. Hacettepe Üniversitesi'nden sonra. O zamanlar Türk'üm demeye korkardım ya. Şimdi Türk'üm dediğim zaman, bir de Antalya'da yaşıyorum dediğim zaman bir telefonunuzu verir misiniz, gelince sizi arayalım diyorlar. Çünkü artık Antalya herkes tarafından biliniyor. Biz dünyanın sayılı turizm bölgelerinden biri haline geldik. Dünya borsasında turizmden gelir elde eden en önemli on ülke arasındayız ya. iki yüz tane ülke var dünyada. Bu iki yüz tane ülkeden böyle birinci olduğumuz çok az konu var Türkiye'de ya. Bu noktalara geldiğimiz fındık üretiminde o noktadayız. Doğru, onu biliyorum. Çok iyi fındık üretiyoruz. Ama onun dışında bildiğim başka bir sektör benim yok. Var mı? Evet, evet. Yani o konularda bir rank listesi olursa oralarda olabilir ama reel sektör açısından baktığınız zaman turizm sektörü ve geleceğe yönelik gerçekten ışık veren bir sektör olarak baktığınızda turizm sektöründen başka ciddi bir sektör yok. Artı turizm sektörü temeline indiğiniz zaman ne demek turizm? Turizm ne demek? Kim söyleyebilir? Turizm okuyorsunuz arkadaşlar. Ben kimya bölümünde falan mı konuşuyorum ya? Burası başka bir şey mi yani? Öyle mi? Yanlış bir bölümdeyim. Evet.
Evet. Turizm insanların bir yerden bir yere yirmi dört saat içerisinde gidip konaklama yapıp yeme içme vesaire A'dan Z'ye tüm faaliyetlerin hepsinin yapıldığı bir e, turizm E, işletmedir.
Kim biliyor devamı? Doğru, doğru olan kısımları var ama eksikleri de var.
Sektör temsilcilerine ve öğrenci arkadaşlarımıza, çünkü ben de bir Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu kadar değerli konuşmacıyı ve bu kadar değerli öğrenci arkadaşları hep bir araya toplamak kimi zaman zor olabiliyor. İstanbul örneğinde bunu gördük. Oradaki deneyimlerimden biraz anlatacağım size arkadaşlar. Bugün kısaca size genç turizmciler hakkında biraz bilgi, daha doğrusu bilgi demeyeyim de e, neden biz başladık, genç turizmciler oluşumu neden oldu veya neden böyle bir oluşma çıkma kararı alındı, bunun hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Genç Turizmciler Derneği İstanbul merkezli kuruldu ve e, ilk kuruluş aşamamızda yedi tane turizmden, farklı disiplinlerden, yani farklı bölümlerden işletmeci arkadaşımız da vardı ama ağırlık turizmci arkadaşlar da olmak üzere yedi arkadaşımızla birlikte Genç Turizmciler Derneği'ni kurduk. Ve dedik ki bunu kurmadan önce biz bu derneği neden kuralım? Önce bunu düşündük. Veya neden böyle bir dernek kurmalıyız? Ve şunun farkına vardık. Birçok birlik, birçok kuruluş e, kendi bünyesinde gençlik faaliyetlerini yürütüyor. Ama başında, daha doğrusu e, yönetiminin gençlerin oluşturduğu veya e, genç arkadaşların da söz sahibi olduğu bir birlik, bir dernek veya bir sivil toplum kuruluşu e, biz rastlamadık. Ve bundan sonra da dedik arkadaşlarımızla Genç Turizmciler Derneği'ni kuralım. Kısaca hikayesi böyle arkadaşlar. Daha sonra ne yapabiliriz diye düşündük. Ee, Eylül iki bin sekiz itibariyle derneğimizin resmiyetini aldık İstanbul Valiliğinden. Arkasından Eylül e, yirmi altısında markalaşma konferansında, yani e, TÜYAP'ta düzenlenen bir konferansta e, biz de böyle bir panelist olmak istiyoruz dedik. Rica ettik yöneticilerimize ve onlar da kabul ettiler. Turizmde markalaşma konulu bir panel düzenledik. Panelin gerek katılımcıları gerekse konuşmacıları hepsi sektörde üst düzey kişiler olarak hitap edeceğimiz insanlardı. Ve bizi kırmadılar. Bugün olduğu gibi e, yöneticilerimiz de geldiler panelimize. Arkasından genç turizmciler ne yapıyor diye sorabilirsiniz. Genç turizmciler arkadaşlar eğitim ve paneller düzenliyor. Eğitim ve panelleri e, üniversite bünyesinde düzenlemek istiyor. Çünkü bizim hitap ettiğimiz kesim üniversite öğrencileri ve sektörde şu an bulunan genç arkadaşlar. Genç klasmanı ne diye sorarsanız otuz üç yaşından gün almamış e, tüm sektör çalışanı, yöneticisi, işletmecisi bizim için e, bizim hitap ettiğimiz kesimde yer alır. Paneller düzenliyoruz, eğitimler düzenliyoruz. Bugün e, burada Akdeniz Üniversitesi'nde eğitimimiz. E, dört Mart'ta Ege Üniversitesi'nde aynı eğitimde devam edeceğiz. Arkasından İstanbul buluşmamızı yapacağız. İstanbul buluşmamıza devam edeceğiz.
E, bunun yanı sıra e, genç turizmciler sektörde var olan yöneticilerimizle, daha doğrusu onların sektör deneyimlerini gençlere aktarmak için, genç arkadaşlarımıza aktarmak için röportajlar vasıtasıyla e, beraber gidiyoruz arkadaşlarımızla, röportajlarımızı alıyoruz yöneticilerimizden ve bunu elimizde bulunan şu an yaklaşık e, on beş bin kişi civarında bir database'imiz var ve bu database'imize gerek mail yoluyla gerekse yazılı bir şekilde iletiyoruz. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum ve bir noktaya daha değinmek istiyorum burada. Ee, Berkan Hocam dedi ki e, Erasmus konusunda bir noktaya değindi. Yani üniversitemizin, Akdeniz Üniversitesi'nin gerek Erasmus'a gönderdiği e, öğrenci sayısı gerekse Erasmus'tan yani yurt dışından Akdeniz Üniversitesi'ne aldığı öğrenci sayısı Boğaziçi'nin yaklaşık arkadaşlar sekiz veya dokuz katı. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde bir Boğaziçi'li olarak bunu söylüyorum çünkü bu gerçekten büyük bir başarı. Biz Boğaziçi Üniversitesi'nde yaklaşık e, hazırlık da dahil iki yüz kişilik bir ekiple, iki yüz kişilik bir öğrenci kadrosuyla birlikte hareket ediyoruz. Akdeniz Üniversitesi'nde bu rakam çok daha fazla ve bunun yaklaşık e, her dönem on ila on beş arası öğrenci arkadaşımız Erasmus'a gider ve yaklaşık üç veya dört arkadaşımız da Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği Bölümü Erasmus, Pro, ya Erasmus programıyla Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümüne gelir. Yani bu neden, bu denli şanslı olduğunuzu da size belirtmek isterim arkadaşlar. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize katıldığınız için gerçekten içten e, saygılarımı sunuyorum. İstanbul'daki genç turizmci arkadaşlarım, gerek sektörde çalışan, gerekse öğrenci arkadaşlarım, size tekrardan selamını iletiyorum. Hep birlikte birlik mesajları verdiler bize. Hep birlikte hareket etmemiz gerektiğini söylediler. Ve bunun sonucunda da hep birlikte turizm sektörü için ortak bir şeyler çıkartabileceğimizi söylüyorlar. Ve bunları size de iletmek istedim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Bulut arkadaş. Yani onlar ekipse biz de ekibiz. Biz daha büyük bir ekibiz. Biz bin üç yüz kişiyiz. Ve emin olun ki belki büyüklüğünüzün ve gücünüzün farkında değilsiniz ama ne kadar fazla değer verirseniz kendinize o kadar fazla değerli olursunuz. Bu yalnızca hani biz daha rekabet avantajına sahibiz veya onlar daha iyiler biz daha kötüler şeklinde konuşmuyorum. Biz turizmcileriz ve sektör olarak bir büyüklük örneği verdi dedi yani yirmi beş yirmi, yirmi milyar turizm geliri falan. yirmi milyar turizm geliri elde ederken sadece yüz lirada altı liralık ithalat yapıyoruz. Bir otomotiv sektörü yüz liralık ihracat için yetmiş beş liralık ithalat yapıyor arkadaşlar. Yani o bu ekonomik büyüklüğün sektörler olarak dağıldığını ve turizmin beslediği binlerce vatandaşımızı düşünürseniz çok büyük bir sektörün içindeyiz. Şimdi benim burada bugünkü konum iki temel konu var. Bir tanesi Kariyer geliştirmek istiyorsunuz tabii. Herkes ister. Öğrencilik bitecek. Hızlı bir şekilde. Zaten bir de gençlik var. Hızlı bir şekilde geliştirme niyetindesiniz. Çünkü gençken hızlı hareket ediliyor, hızlı düşünülüyor. Ama bir noktaya geldiğiniz zaman tecrübenin ne kadar değerli bir şey olduğunu, mesela ben baba olduktan sonra babalığın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu ve baba olunmadan evladın baba gibi düşünemeyeceğini o zaman öğrendim. Bu iş hayatında da böyle. Bence tecrübe inanılmaz büyük bir silahtır. Ve zamanla artar. Hiçbir şey bugünden yarına değişmez. O nedenle tecrübenin çok önemli olduğunu düşün, düşünün bence. Bunu mutlaka değerlendirmeniz gerekiyor. Ama hızlı bir şekilde kariyer geliştirmeyi herkes ister ve bunlar için neler yapılmalı? Şimdi ben konuşmaya şeyle başlamak istiyorum. Faruk Türkoğlu denilen bir yazarımız var. Diyor ki, işine sarılan kişinin portresi diye bir saptamalar yapmış. Diyor ki çalışma hayatında kendini işe adayanları kolaylıkla tanıyabilirsiniz. Nasıl insanlardır bunlar? Ne iş yaparsa yapsın işini ciddiye alırlar. Ciddiyet. İşini, işine gönüllerini kaptırırlar. Saygı duyarlar ve gönüllerini kaptırırlar. İkincisi, işinde ve tüm hayatında kalite konusunda titizdirler. Yani kalite, kalite belgelerini duvara asmazlar. Kalite hayatları için önemli bir felsefedir. Ve bunu her yerde, her şeyde uygularlar. Üçüncüsü, işbirliğine yakındırlar. İş arkadaşlarına kendi bilgisi ve becerisiyle destek olurlar. Yalnız denileni yapmakla yetinmez. Kendi görevi olmasa bile firmadaki işin daha iyi yapılması için önerilerde bulunurlar. Şikayet etmek değil. Yani biraz önce bir arkadaşımız tepki gösterdi. Türkiye'nin en iyi okuluyuz veya işte... Hayır, yani biz stratejik bir konumdayız. İyi okul olma yolundayız. Her şeyde, her şeyden kendimize nasiplenmiyoruz. Yani çok ciddi eksiklerimiz olabilir ama biz sonuç itibariyle ee, burada eğer bir şekilde daha iyi olmak istiyorsak önerilerde bulunmamız gerekiyor. İş hayatında da böyle. Kendi potansiyelini mümkün olan en üst seviyeye çıkarabildiği için üretkenliğiyle dikkati çekerler. Üretkendirler. Yaratıcıdırlar. İşine gönlünü kattığı için başkalarının göremediğini çözüm yollarını görmeye çalışırlar. İşine kendisini verdiği iş için iş de ona tüm başarılarının sırlarını verir. Bu çok önemli. Şimdi buradan alacağım ben sözü. Şimdi arkadaşlar bazı değerler gerekir kariyer yapmak, özellikle genç kariyer yapmak için. Nedir bunlar? Bir, bir ilki tutku. Yani işine tutkuyla bağlanmak. İşine tutkuyla bağlanmak ne anlamına geliyor? İşine kendini adamak da diyebilirsiniz. Yani bütün gününü, işte günü yirmi dört saat mi on sekiz saat mi işte geçirmek. Hayır. İşini yaparken gerçekten işini kendine vererek yapmak. Gönlünü vererek yapmak. Yani işine saygı duymak. İşine saygı duymak başka bir şeydir. İşinize saygı duyuyorsanız yalnızca işi yapmak istersiniz. Yani işini yapmak önemli bir şeydir o zaman. Ama gönlünüzü veriyorsanız işte o zaman ortaya değer yaratmak için işe saygı duymanın ötesinde gönlünü vererek, işi severek yapmaktır. O zaman işi en iyi şekilde yapmaya çalışırsınız. Bu mutlaka birilerinin gözüne batar. Yani birileri sizi mutlaka fark ederler. Bir diğer heyecan ve coşkudur. Heyecanlı ve coşkulu bir şekilde iş yapmak gerçekten temelde olması gereken bir şey. Örneğin, Ee, Kant denilen bir filozof var, belki duymuşsunuzdur. Diyor ki, heyecan duyulmadan yapılan bir işte başarı sağlanamaz. Hani bize de derler ya, aşk olmadan meşk olmaz. Aynı, hayır, bunu farklı şekillerde değerlendirmek mümkündür ama benzer şeyleri ifade eder. Heyecan ve tutku yalnız günlük işlerde değil, konuyu analiz ederken, düşünürken, üretirken, e, ortaya ne koyarsanız koyun her zaman aranılan şeylerdir. Bir diğeri koşulsuz saygı. İşinize saygı duymakla başlamanız lazım. Herkes, ya e, biliyorsunuz bazı insanlar ya boş ver abi hayat sen mi kurtaracaksın ülkeyi falan derler. Herkes böyle düşünseydi zaten ülkenin durumu şu anda olmazdı. Öyle düşünen insanlarımız da var. Bırakın öyle düşünmeye devam etsinler. Sevgiden kaynaklanan özen. Bu da çok önemli. Biraz önce vurguladım. Sevdiğiniz işe özen gösterirsiniz. Sevme, yani sev, eğer bu mesleği sevmediyseniz tamam, üniversite sistemi belli zaten. Bir puan alıyorsunuz, yerleştiriyor. Yani dördüncü sınıftan mezun olmanız, ha ben dört yıl okudum Allah kahretsin niye okudum bölümü diye düşünmeyin. Üniversite mezunu olmak yalnızca o mesleği yapmak için zorunlulukla okunan bir bölüm değildir üniversite. Bir, bir yer değildir üniversite, bir kurum değildir. Üniversite mezunu olmak insanın hayatına daha kaliteli yaşamak için verilmiş bir şanstır. Herkesin üniversite okuma şansı yok. Bir, bir buçuk milyon, iki milyon insan kapılarda bekliyor. Ee, Volkan Bey de bahsetti. Dedi ki pozitif bakış. Hayata mutlaka pozitif bakanlardan olmak lazım. Günü yetiştiremeyenler olmak belki işte çok çalışanlar günü yetiştiremeyenler, yetiştiremeyenlerdir ama daha uzun yaşarlar. Bir de hayata pozitif bakış olayında e, olumsuz koşullarda her şeyin arkasına sığınıp da işte bunu yapamıyoruz, onu yapamıyoruz, e zaten şu, yani her şey kötüye gidiyor vesaire. Ya bu, bu her zaman vardı. Yani şikayet edeceksek baba, babamın zamanında bile bu ekonomi her hiçbir zaman düzelmiyor. Her, herkes şikayet ediyordu zaten. Ama iyi şartlarda yaşayanlar, iyi işler yapanlar var. Bunlar da aynı dünyada, aynı gemide olan insanlar. Evet, bir de tabii her şey bizde bitmiyor. E, iş yerinde başarılı olmak için, kariyer sahibi olmak için bir defa iş yerinde bazı sorumluluklar var. İşte psikolojik bir sözleşme var. Siz elinizden geleni yapacaksınız. Çabanızı eksik etmeyeceksiniz ama iş yeri de size adil bir sistem, adil ücretlendirme, adil ödüllendirme, yani adalet duygusunu yaşatacak, güven duygusunu yaşatacak. Ancak bu şekillerde kariyer basamaklarını hızlı çıkmak, bir yerlere gelmek mümkün. Şans olacak, çalışma olacak. Ee, e, örneğin e, şans, çalışma, e, ciddiyet olacak ve güven olacak.
Olan ve Türkiye'nin turizminin kalbinin attığı bu şehirde, Antalya'da yaşıyoruz. Ve hepimiz biraz olsun turizmin içindeyiz. Bizler çalışanlar olarak, sizler eğitim alan arkadaşlar olarak turizmin içinde yer alıyoruz. Hatta bu şehirde yaşayan insanların çoğu turizm kelimesini ve turist kavramının ne olduğunu aşağı yukarı bilen bir nüfus Antalya'da. Bizler bu sektörde çalışanlar, sizler ise eğitim alıp bu sektörde yer alacak müstakbel çalışanlarsınız.
İzin verirseniz önce biraz Antalya'da turizm nereden nereye gelmiş? Kısaca istatistiki rakamlardan bahsedeyim. Aslında ben çok ciddi uzun bir istatistik sunum hazırlamıştım ama e, burada birazcık görüyorum zamanımızda. Onun için çok kısa e, sadece söylemekle geçeceğim. Zaten buna internette bakanlığımız ve il müdürlüğümüzün sayfalarına girerek ulaşma şansınız var. Hatta günlük e, yenilenerek verilen veriler var. E, önce biraz istatistik rakamdan bahsedeceğim. Ardından e, tanıtım faaliyetlerimizden. Bu Kültür Turizm Bakanlığı, Kültür Turizm İl Müdürlüğü neler yapıyor? Onlardan bahsedeceğim ve ardından da genç istihdamın tanıtımdaki yerinden biraz söz edeceğim. iki bin sekiz yılı itibariyle Antalya'da yüz kırk üç plajımız mavi bayraklı, iki marinamız mavi bayrak ödüllü. Ve Türkiye'deki payımız yaklaşık yarısı. Yani bütün Türkiye'deki mavi bayrakların yarısı Antalya'da. Hatta yüzde elli dördü. Çünkü Türkiye'deki bu rakam iki yüz elli sekiz plaj ve on üç marina. Evet, size dediğim gibi çok uzun hazırlamıştım ama artık kısalttım e, ne yazık ki bunu. Biraz da tanıtım stratejilerinden e, bahsedeyim. Kültür Turizm Bakanlığı, Kültür Turizm İl Müdürlüğü neler yapıyor acaba? Biliyorsunuz arkadaşlar, tanıtım bir bütçeyle başlıyor. Bir bütçe ayırıyorsunuz. Ona göre ülke içinde ve ülke dışında e, bir takım tanıtım faaliyetlerinde bulunuyorsunuz. iki bin dokuz yılı için bakanlığımızın tanıtım bütçesi yüz yirmi milyon T L olarak belirlendi. Bu bütçe yurt içinde ve yurt dışında tanıtım, reklam, fuar ve P R faaliyetleri için ayrıldı. Ülke içinde ve dışında çeşitli etkinliklerle bakanlığımız, yurt dışında bağlı ateşelikler, müşavirler, ülke içinde bağlı kültür ve turizm il müdürlükleriyle fuar, reklam, broşür, C D, afiş, ağırlamalar, billboardlar, Türk günü ve geceleri gibi bir takım tanıtımlar yapmakta. iki bin dokuz yılında yurt dışında yüz otuz iki turizm fuarına katılacağız. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak. Ve bunun yedisi büyük fuar. Ki bunlardan biliyorsunuz e, turizm borsası olarak da isimlendirilen I T B Berlin. Bir diğeri çok büyük bir pazar artık Türkiye'de, Türkiye'ye daha doğrusu Antalya'ya gelen turist e, birinci sırada Almanlar, ikinci sırada Ruslar olması sebebiyle çok önemli olan Moskova Fuarı.
Utrecht gibi yedi büyük fuara katılıyoruz. Bu fuarlara katılmak, bu tanıtım faaliyetlerini yapmak, yurt dışında turizm ateşelikler, müşavirlikler aracılığıyla bir takım etkinlikleri yapmak tabii ki çok kolay değil arkadaşlar.
Yetkinliklerinden ziyade zaman zaman bizden çalmaz, güvenilir veya akraba ilişkileri göz önünde bulundurarak yönetici tercih ettikleri görülmektedir. Bu sebepten dolayıdır ki bence e, kriz doğru yorum, yorumlanamamıştır. Krizi, kriz iki yıldır geleceğin ayak seslerini duymuşken ve e, uzmanlar dış dünyada bu konular hakkında görüşler belirtmişken şirketlerdeki birçok genel müdür ve finans yöneticilerinin krizden ancak geldikten sonra gazeteler yazınca haberdar olduğunu algılıyorum. Ee, kendi başarısını ölçme gereği duymayan ancak kriz patlayınca tüm başarısızlığı krize bağlayan yine bu yöneticiler değil midir? Örneğin büyük bütçelerle çalışan satış pazarlama iletişimleri bölümleri ve çok başarılı oldukları düşünülen bu bölümler krizde ilk darbe yiyen bölümlerden biridir. Krizin ilk zamanlarında basından takip ettiğim kadarıyla kriz bizi etkilemeyecek, daha sonra krizin dibi görüldü, birkaç ay içinde ekonomi normale döner denildiğini okuyunca, okuyunca çok sevindirici bir haber ol- olarak düşündüm. Ancak şirketlerin işten çıkarma kervanını görünce krizin dibinin hiç de görünmediğini anlamış olduklarını düşünüyorum.
Gerekiyor. Bunun içerisinde yüzde bin beş yüz, yüzde iki bin beş yüz daha çok, daha çok sektörel anlamda e, sahiplenmeniz gerekiyor. Bu, bunu yaptığınız takdirde gelecekte ülkemizin imajını da sizler kurtaracaksınız. Peki, başarılı bir takım oyuncusu olmak için neler gerekiyor arkadaşlar? Şu gerekiyor. Açık, güvene dayalı dürüst bir iletişim kurmanız gerekiyor. Paylaşıma açık olmanız, bilgiyi paylaşmanız gerekiyor. Birçok işletmede şu an mevcut kadrolar sahip oldukları bilgileri alt kadrolarıyla paylaşmıyorlar, saklıyorlar. Çünkü bir koltuk kaygısı yaşıyorlar. Bunları aşmamız gerekiyor. Bunlar da sizler ile olacak. Kendimi de genç gördüğüm için bizler ile olacak diye açıklayayım daha doğrusu. Değişime ayak uydurmak için çaba göstereceksiniz. iki bin dokuz yılında size bir örnek vereyim. Çok basit bir örnek vereceğim ama şöyle bir olay yaşadım geçenlerde. Ee, bir misafirin check-in işlemi sırasında, check-in e, işlemi sırasında resepsiyon memuru aynen şöyle bir harekette bulundu. Pasaportu aldı ve e, check-in yapan misafire aynen şu üç kelimeyi kullandı. Pasaport, computer, after.
Ve bu insanlar sektörde İngilizce bilerek, bildiğini iddia ederek bir yerlere geldiklerini iddia ediyorlar. Sizin bizim karşımıza geldiklerinde biz de İngilizce biliyoruz diyorlar. Çok basit bir örnekle daha bir açıklama yapayım. O da şu. Bir e, misafirimiz, e, İngiliz misafirimiz restorandan sipariş vereceğini vermek için gidiyor. Biraz komik olacak ama hem biraz e, tatlandıralım e, konuşmamızı. E, yumurta siparişi veriyor. Yumurtayı anlıyor arkadaş. Yalnız şöyle söylüyor. Yumurta diyor. Ços. Yumurta diyor. Lokur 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 diyor. Sektör bu durumda.